Bugün burada iki güzel insanın tertemiz evlatları ve onların en yakınları, anneler, okul arkadaşları, bir ömür en yakın olarak yaşadıkları güzel insanlar bir arada. Allah nazardan, kazadan ve kötü hallerin tamamından korusun. Bugün ben hem Uğur'u hem Yudum'u yürekten kutluyorum. O anne babaya bir alkış alabilir miyim sizden? Gelin kısa bir dua yapalım. Rabbim inşallah dualarımızı kabul etsin. Amin. Ya Rabbel Alemin. Bu güzel meclisi, bu güzel buluşmayı cennet provası olmak niyetiyle gerçekleştirdik. Ya Rabbi bu güzel ailelerle Yudum ve Uğur'umuzun, her iki güzel dostumuzun birlikleriyle cennette cennet komşusu olarak evlatlarımızla, anne babalarımızla, sevdiklerimizle, sevenlerimizle orada da buluşabilmeyi hepimize nasip eyle. Her türlü kazadan, beladan, nazardan, kem gözden ve sözden bizleri hepimizi emin eyle. Derinimiz, Ömer'imiz, parlamız ve bu meclisi dolduran sesleriyle, nefesleriyle, heyecanlarıyla, güzel güzel gülmeleriyle Ya Rabbi haneleri, gönülleri, ailelerimizi şereflendiren güzel evlatlarımızın her birini Ya Rabbi güzel günlerini görebilmeyi hepimize nasip eyle. El açıp amin diyenleri iki cihanda aziz eyle. Vefat eden büyüklerimizi rahmetle, minnetle yad ediyoruz, haberdar eyle. Allah'ım bu güzel meclislerle tekrar tekrar buluşmayı, dost, ahbab, yaran ile güzellikleri paylaşabilmeyi, sevinç haberlerini birbirimize muştulayabilmeyi hepimize nasip eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Allah kabul eylesin.